Kavga çıktı şu an havalimanında. Sağ ayakla girdin değil mi?
Sağ ayakla girdim, besmele de çektim. Kurban olurum, sen buralara nereden geldin? Burası Kosova'nın en çirkin binası olarak adlandırılıyormuş.
Türklerin de saati geldi.
Aha Türk. Başıboş iki tane turist Üsküp Kalesi'ne baskın düzenledi. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda üç saat bekleyeceğiz şimdi. Sağ olsun Pegasus Hava Yolları yine rötar yaptı.
Ucuz ki alıyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar, daha demin bir kavga çıktı. Evet arkadaşlar, kavga çıktı şu an havalimanında. Aha hala küfür oluyor. Görevliyle adam büyük tartışıyor.
Yaptığınız terbiyesizlik. Konuşma şekli çok terbiyesiz. İki dakika içinde yaptığınız.
Bu Meral şu an beni engelliyor. Şu an Meral beni engelliyor. Dur.
Ya bir gel.
Dur ya.
Çantalar oldu.
Tamam tamam dur ya.
Aşkım belalı ya bak.
Dur ya. Büyük tartışma var ya, dur. Sonunda on altı saat sonra uçağa binebiliyoruz.
Ve
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
hello.
Oh be. Sonunda otele geldik.
Bence şu an önemli.
Gece bir. Gece bir.
Türkiye'de kaç? Oha, üç.
üç. Herhalde bizi beklediği için biraz suratsız karşıladı sağ olsun. Kendimizi otel odasına attık. Çok fazla ses çıkarmıyoruz.
Aynen.
Yavaştan yorulduk zaten Meral gibi on sekiz saattir ayakta. Gezeriz. Hallederiz. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan.
Ademle havadan kalanlar gibi yalan.
Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan.
Eh, Kosova şehir merkezine gitmeye çalışacağız.
Uyandık, erken saatlerde uyandık sabah.
Otel nasıldı? Sen.
Otel, otel güzeldi ya. on altı metrekarelik küçük bir oda ama <laughs> tuvaletler de ortak olabilir. Ona da amenna. Ama ya bir insanın yatacak bir yeri olması çok güzel bir şey ya.
Evet ya.
O kadar yorulmuşuz ki.
Ama akşam çok geç döndük.
Aynen.
Ben gerçekten biraz tırstım.
Evet, çayımız.
Türk çayı yok. Sallama çay var ve çayın yanına limon vermişler. Limon. Ama tuzuna bak.
Şeker mi o gerçekten ya?
Şekerdir ya. Çok ilginç bu.
Şöyle.
Bu ne lan? Tatlı kaşığı.
Tat, tatlı kaşığıyla çay koymuştu.
Nescafe bardağıyla çay artı tatlı kaşığı limon.
Merkezi bir noktadayız.
Bu defa araba kiralamadık bu arada.
Şimdi araba kiralamadık zaten, Kosova küçük ve Üsküp'e geçeceğiz diye.
Evet.
Teresa Katedrali var. Oraya geçeceğiz yaklaşık iki yüz metre ileride. Yine bu tarafta da iki yüz metre ileride Özgürlük heykeli var.
Bu arada tüm Kosova'nın büyüklüğü bir İzmir kadar değil. İzmir Kosova'dan daha büyük. Ve hala Kosova'yı tanımayan ülkeler var. Ee, Türkiye ilk başta tanınan ülkelerden biri olduğu için burada Türkler seviliyor. Ve şimdi nereye geldik?
Rahibe Teresa'nın muhteşem mekanına geldik.
Evine geldik. Hadi gelin sizi içeri götüreceğim.
Haydi başlıyoruz.
Abdestiniz var mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kocaman bir kapı.
Kapının büyüklüğüne bak.
Sağ ayakla girdin değil mi?
Sağ ayakla girdim, besmele de çektim.
İyi bari. Burada bebek mi yıkıyorlar?
Ben gidiyorum, sen burada kal. Hadi bay bay.
Sana bir küserim. Yemin ediyorum sana bir küserim.
Oo, sen bana küsme tamam.
Ekmeğimi ver. Ve start verildi. Yarış, yarış başladı.
Hayattaki modum şunu bir çek ya. Ulan ne derdim var? Kurban olurum. Tipe bak.
Kurban olurum. Nereden geldin buraya?
Kurban olurum. Sen buralara nereden geldin?
Yaradana kurban olayım. Sen buralara nereden girdin?
Kosova ve Arnavutluk bayrakları yan yana.
Ama bu arada Kosova'nın Arnavutluk'la arası iyi değil.
Ya Türkiye ile Yunanistan'ın yan yana olması gibi mi?
Burası Kosova'nın en çirkin binası olarak adlandırılıyormuş.
Evet.
Bir gidelim bakalım çirkin mi gerçekten? Yoruldum.
Seninle ilk defa.
Bu arada ben otuz liraya ne buldum? iPhone telefon kılıfı buldum.
Kosova'nın çok garip bir kütüphanesi var bu şekilde. Buna bayağı uğraşmış olmaları lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan Üsküp'e geçiyoruz. Yani cumartesi günü saat beş gibi tekrardan Kosova'da olacağız. İşte akşam vakti Kosova'yı gezdikten sonra uçakla pazar gecesi dönüş vakti. Şu an otobüsteyiz. Otobüs biraz bin dokuz yüz doksan beş İzmit şehir içi otobüslerine benziyor. Öyle öyle, gerçekten öyle. Baksanıza şunlara. Otobüsteyken kritik bir şey olursa Allah korusun kazamıza videoyu alırım. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Airbnb evimize geldik. Muhteşem, çok küçük, minimalist hazırlanmış, çok tatlı bir ev.
Ama çok tatlı.
Şu dağınık yerlerini de göster.
Aynen öyle.
Biz yemek yedik, biraz geç çekiyoruz videoyu.
Üst katta da küçük bir yatağı. Burada da bir tane klima var. Ama klimanın fişi yetişmiyor. <laughs> Böyle küçük bir odası.
Şöyle bir üst katta küçük bir oda var.
Taş köprü.
Gezmece. Vardar Nehri'nin kıyısına geldik. Mis gibi ortam.
Evet.
Adana'ya benzettim ben biraz. Taş Köprü, hatta burada da Taş Köprü isminde bir yer var.
Aa, evet. Doğru doğru. Şu galiba taş köprü.
Taş Köprü isminde bir yer var. Şu olabilir.
Şu olabilir aşkım.
Yaklaşık bir üç yüz metre sonra oradayız. Orada da zaten bir sürü heykeller var ki heykeller şimdiden başladı. Evet arkadaşlar, bugün Makedonya'nın merkezinde Büyük İskender'in önündeyiz. Burada muhteşem heykeller ve harika yapıtlar var. Karşınızda görmüş olduğunuz bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış Büyük İskender'in yaklaşık on altı metrelik heykelini görüyorsunuz. Bütün bilgiler yalandı. <laughs> Bak.
Sana inanan. Peki bu tarafta da taş köprünün oluşu ve inanılmaz yani heykeller çok güzel. Böyle ekran var.
Abi ortam süper ya.
Ekranda birinin seslenmesi çok güzel. Şu görüntü çok güzel zaten.
Birçok YouTube kanalında görmüş olduğunuz müze var. Ama biz farklılıklar yaratacağız. Ve kanalımızın adı Ne Oluyor Be falan.
Bak şeyler de çok fazla var burada. <laughs> Çok güzel bir bina var.
Sen kameraman olsana ya. Sen çok iyi çekiyorsun ya. Ben anlatayım. Ben ellerim cebimde anlatayım.
E tamam. Hadi yürü.
Evet, ben önden yürüyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz heykel
Elinle gösterme.
Beni elle gösterme Allah canımı.
Speed, bak taktiğine bak. Arkadaşlar şimdi hep böyle elle gösterme konusunda Meral'in bir sıkıntısı var. Yani parmakla gösterme yok.
Hayır ne bileyim yani bize küçükken denirdi ki elinle gösterme çocuğum.
Ya elinle gösterme ya. Sen her şeyi yani şurada taşı göstereceğim.
Aa, şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız?
Karşıdaki detay peki? O ne?
Aa, bir şey çizmişler.
Hmm. Ama ne?
Ama bu İskender heykelini görüyorsunuz. Ortadaki en büyük olan. Oraya geldiğinizde hemen yanında yürüdüğünüzde taş köprüyü göreceksiniz. Burası çok güzel. Burada da Yasin abiniz.
Burası zaten ya akşam Sparta Prag Galatasaray maçını burada yayınlamışlar arkadaşlar.
<laughs>
Ama dört bir yenilmişiz maalesef.
Böyle.
Evet, Türk çarşısına geldik arkadaşlar. İşte şimdi yavaş yavaş Türklerle rastlaşmaya başladık. Açıkçası Bosna Hersek'te daha fazla Türk'le karşılaşmıştık ama burada sayı olarak azlar yani.
Evet ama Bosna Hersek Kasım'da gidilmenin güzel olduğunu söylüyorlar ya. Belki ondan kaynaklı da olabilir. Ya mevsimsel de olabilir.
Şimdi ben bu kanalı açsam ne anlatsalar dinlerim. Ne, ne ilgimi çeker mesela Türk çarşısına gelmişler, bana ne?
Burada neler var aşkım?
Bana ne yani, anladın mı?
Ne ilgilendiriyor seni?
Ama mesela fiyatlar ilgilendirebilir.
Evet, beni de ilgilendirir.
Şimdi iki yüz dinar diyor.
iki yüz muak. Aynen. Makedonya dinarı. O da yaklaşık ne kadar?
Şimdi arkadaşlar şunlar iki yüz Makedonya dinarı, yaklaşık yüz T L, yaklaşık üç euro.
yüz T L vesaire.
Bunlar da aynı şekilde bir, beş, beş euro. E, aha yaz dostum bu.
Aa!
Evet, Barış Manço abimiz, saygıdeğer abimiz. Burada açmışlar, çok güzel. İsmini zaten bayağı tıka basa yedik biz de.
Şey yemeyelim gel. kırk. Atatürk mü lan o?
Ne oluyor lan? Yani buradan
Şaka mı yapıyorsun?
buradan hatıra olarak alınabilir. Evet, Teresa.
Aa, Mother Teresa.
Aynen.
Matka bak, yarın gideceğimiz yer burası inşallah tabii.
Türk birçok yer var. Destan isminde var.
Şemsiyelerin olduğu sokak. Çok tatlı.
Vay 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 vay. Evet, abi döner gibi muhteşem bir yer.
Ay şunlar ne kadar çok tatlılar. Çok güzelmiş.
Şu an burası biraz sakinleşti. Daha deminki sokaklar daha canlıydı da on ikiye kadar devam eder herhalde. Burada da mesela çiçeklerle süslenmiş yerler. Evet, Makedonya Meydanı'na akşam çöktü. Gerçekten buradaki ışıklandırma falan çok güzel.
Türklerin de saati geldi.
Aha, Türk. <laughs> Hiç hiç tahmin etmedim bak, yabancı zannettim abi. Ama çok beğendim bunları. Şöyle bir video almak istedim. Türk abilerimiz diziyor yavaş yavaş. Gerçekten ben bunu Türkiye'de de hiç görmedim ama.
Tabi baskı yok.
Şöyle bakınca. Geç abi sen, ben seni bölmeyeyim. Baksana bunların fiyatları nedir abi şimdi?
Bin dinar.
bin dinar. beş yüz lira tekabül ediyor yani aşağı yukarı. O civarda. Kolay gelsin abi size.
Güle güle.
Burası da hemen meydanın iki yüz metre yakınında Makedon Kapısı özel temsili olarak direnişi ve özgürlüğü simgeliyor.
Ya yemin ederim var ya, Makedonlar seni şikayet edecek, tarihimizi yanlış anlatıyor bu adam diye. Ünlü bir ülkenin yani, gerçi bütün ülkeyle şey olacağız ya.
Ne bileyim abi ya, normalden biraz daha büyük. Simgesel olarak surlarımız devrilmez imajı vermek için yapılmış bir kapı. Yolun ortasında bomba gibi koymuş baksana. Bin bin. Türkiye'de olan işte bin bin.
Dedim bilmiyorum.
No grave can ever feel my body down. Let me lay.
Makedonya meydanı yani açıkçası cuma akşamı olmasına rağmen gayet sakin.
My time comes around. Lay me softly in the cold dark wind.
Ve böyle sokak sanatçıları var, on numara beş yıldız.
No grave can ever feel my body down. Let me lay close to it.
Şu, baksana bayağı renkleri çok güzel, aynen İzmit gibi. Bu arada İzmitliyim arkadaşlar.
Karamürsel'sin sen.
Karamürselliyim neyse ne işte. Doğru, ben Karamürselliyim.
Karamürsel'le İzmir çok aynı. <laughs> Bence Kocaeli'liler Karamürsel'e kendilerinden sahibi olabilir.
Yani her iki tarafta kardeşimdir, bitti. Hayır, ha, alakası yok. Alakası yok. Alakası yok. Ben yorumlarda yorumlarda yazarlar İzmitliyiz abi.
Çok alakamız yok.
Tamam bitti, İzmitliyiz bitti. Karamürselliyiz, Karamürselliyiz bitti. İkisi de okey. Burası da heykellerin yoğunlukta olduğu köprü. Hepsinin tarihi burada yazıyor. Çok fazla heykel var. Zaten birçok YouTube kanalında Makedonya'yı gezen arkadaşlarımız bunu söylüyor. Gerçekten abartıldığı kadar heykel var. Yani bunları yapıyorlar ve bırakıyorlar. Tozlanma, carçurt zaten önemsiz. Herhangi bir maliyeti de yok. Yani on beş sene önce yapıyor, bırakıyor, bitti gitti. Sadece görsellik katıyor. Katıyor mu katıyor, yalan yok. Bence güzel duruyor. Karşıda gördüğünüzde müze. Hepsinin önünde de yazmıyor. Kim olduğu yazmıyor açıkçası. Sadece simgesel olarak koymuş olabilirler. Mesela bunun kim olduğunu bilmiyorum. Arkada dans eden çiftler var. Bizimkisi arkeoloji müzesine bakıyor. Karşıda gördüğünüz köprü Taş Köprü. Burada gördüğünüzde Taş Hatun. Benim devlet binası. Abi hemen yalan söylüyorum. Yani insan biraz araştırır, söyler, bir şey yapar. Işıklandırma çok güzel. Evet, şimdi Matka'ya gitme sırası. on yedi kilometrelik yolculuk yaklaşık bir kırk beş dakika süreceğini söylüyorlar. Çantayı falan hazırladık. Yavaştan yolculuğa başlayalım.
Matka Kanyonu'na geldik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Delicesine akıyor.
Rafting vardır bence burada.
Rafting vardır muhtemelen.
Üsküp otobüs terminalinden bindik. Şu an kırk beş dakika vesaire sürdü.
dokuz buçuk.
dokuz buçukta buradayız.
kırk beş dakikalık bir yol değildi. Şoför artık kötü mü kullandı, ne oldu? Yani mesafe olarak on sekiz kilometre yazıyor. Vay, iyi duruyor ama. Şimdi burada ücret ücret talep edecekler ve vermeyeceğiz.
Muhtemelen.
Ne kadar talep edecekler?
Şimdi kanyonda yürüyoruz değil mi?
Buradan buradan para istemediler. İleriden isteyebilirler. Şuraya da bir alsana yavrum, iyi duruyor. Şöyle geri geri.
Aynen. Bu arada kanyon, şu dağlara falan bakar mısınız?
Vay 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 vay.
O fotoğraf gelir.
Fotoğraf ke. Şu an altından geçtiğimiz yer koskocaman bir dağ.
Evet.
Abi çok iyi duruyor yalnız ha. Türk vatandaşlarımızla karşılaşmak burada gerçekten çok basit. Bütün izleyenler Matka Kanyonu ile alakalı bilgi edinsin. Mesela burayla alakalı başka söylememiz gereken şeylerden biri de burası gerçekten tarihi noktalardan birisi. Burada birçok savaş...
Ya bak yine ya, yine ya.
Aa, özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim. Yani salladım, hepsi kolpa şu an.
Beni kandırma şerefsiz adi.
<laughs> Her şeyi sallayamazsın.
Hiçbir bilgim yok ama Matka Kanyonu ile alakalı hani...
Çok güzel.
Oha!
Orada ilerideki mekana oturalım.
İşte. Şu manzaranın güzelliğine bak. Çok iyi. Nerede fotoğraf çekileceğiz? Bak oturmalık yerler var bu şekilde. Manzara zaten efsane. Ama fiyatlar ne kadar onu bilmiyoruz. Biz burada oturmayacağız zaten, çok fazla zamanımız da yok.
Ya kafe o kadar tatlı ki şuna bakar mısınız?
Oha, burası çok iyi. Fiyatlarımız bu şekilde. Yani ama şu mesela yumurtalı salata falan filan.
Omlet vesaire de var bu arada.
Omlet geçiyoruz.
En baş.
Omlet var. Burada hiçbir şey yok. Buraya geç.
İçecekler var şu sayfada.
İçecekler var. Şöyle tatlılar var.
Biz böyle paylaşalım. Siz zaten gördünüz.
Tatlılarımız bu şekilde.
Elena Kostovska.
bin dokuz yüz doksandan iki bin dokuza yani bu ablamız buranın ünlü yazarları. Aman, yine başladım
Beni kandırma şerefsiz adi.
ya. Şunu çekebilirsin.
Yukarıdan almam peki.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Buradaki manzara çok iyi ama bak mesela biz de onları oraya binebiliriz aynı şekilde.
Vaktimiz olmadığı için biz bilmedik ama iki yüz dinar. Yemin ediyorum vaktimiz yok aşkım.
Gel, o kadar kanyona gelmişiz, hayatımızda bir defa geleceğiz. Arkadaşlar böyle bir darlama, böyle bir mobbing hayatımda görmedim.
Ya geldik işte, gördük abi. Dünya gözüyle şurayı da gördüm. Ama yeter, gördük manzarayı.
Manzara ki.
Aşkım gerçek.
Heh.
Bu dayı da pantolonunu toplamadı, yemin ediyorum sabahtan beri düştü düşecek. Bir çekmedim be dayı.
Aşkım ya Türkçe biliyorsa?
Yok be, bilmiyorum.
Sallıyorum sallıyorum da.
Çok kısa bir videoya yansıyan şu ablamız yanımızdaydı. Yaklaşık bir yarım saat önce.
Aynen.
Şimdi yukarıya çıkmış. Nasıl başardıysa yani şuradan
Ve oradan selfie yapıyor, görüyor musun?
selfie çakıyor vallahi. Oo, buraya dikkat et.
Huu.
Bu neymiş?
Huu.
Burada benim bile başım döndü lan. Mekana oturduk. Ya, görüşlerinizi alalım. Meral Hanım.
Çok güzelmiş ama yüzme bilmediğim için korkuyorum.
Yüzme bilmediği için hanımefendi şunları bilmekten bile korkuyor yani. Evet arkadaşlar, saat on bir yirmideki otobüse yetişmeye çalışacağız birazdan. Yarım saat içinde oradayız ve Matka serüveni bizim için bitmiş bulunmakta.
Peki yanaklarımın tombulluğu.
Matka Kanyonu serüveni bitmiştir. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Otobüs yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. İnsanı da perişan ediyor. Bu kadar kısa mesafe bu kadar uzun şekilde gelinir. Otobüs şoförlerine zorla anlattığımız yer Üsküp Kalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. En sonunda atladık. Bir şekilde bir tane otobüsle on sekiz numara. Bilginiz olsun, on sekiz ve elli altı numara otobüs terminalinden buraya getiriyor. Girebiliyoruz işte. Aynen burasıydı. Hastalıklı sağlıklı dedik ama yani bunlar hep yurt içinde geçerli. Yurt dışında düşünür. Kenara atarım böyle.
Aa! <laughs> Mi var?
Yani çok sıklıkla olmasa da normal düzeyde cami görebilirsiniz. Yani bir İzmir'de ne kadar varsa burada da o kadar var yani. Tam kalenin giriş kısmındayız. İçeri girmeden önce şu manzarayı fark ettim. Çok güzel bir stadyuma benziyor. Üsküp Kalesi'nin tam olarak içindeyiz. Şöyle yapılar var. Garip. Bu nedir ya?
Burası çok güzel görünüyor ya.
Aynen. Gel gidelim oraya. Şuraya doğru bir yürüyelim. Başıboş iki tane turist Üsküp Kalesi'ne baskın düzenledi. Kayseri Kalesi mi yoksa Üsküp Kalesi mi?
Yürüyebiliriz.
Yorumlarda bunu da konuşabiliriz. Evet, silahları buradan dayıyorlar. Oğlum bu ne lan?
Düz bak bana. Bana bak.
Airbnb'ye veda ediyoruz. Yavaştan çıkış vakti.
Haydi görüşürüz.
Albus Turizm hepinize iyi yolculuklar diler. Otobüs terminalindeyiz ve Üsküp'teki son günümüz. Hatta son dokuz dakikamız. Yani muhtemelen Hı.
Burada otobüs terminali vergisi diye bir şey varmış ya. Bus station tax diye bir şey ödedik. Çok saçma ve onu ödemeden dışarı çıkarmıyorlar.
E, kaç, ne kadardı? Buranın bir vergisi varmış işte.
Yani bir, bir kişi elli e, dinar, Makedon dinarı, otobüs terminali vergisi diye bir şey ödedik. Balığın daniskası.
Aynen. Arkadaşlar Priştine'den e, Üsküp'e gelecekseniz muhtemelen Albus Turizm'i tercih edeceksiniz. Bilmiyorum, internette başka. Yavaştan yolculuğumuz başlıyor.
Zaman geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi otobüse bindik. Havaalanına geri döneceğiz. Kosova'dayız. Ablamızın dinlediği şarkıyı duyuyor, duyuyor musunuz bilmiyorum. Yeteneksizsiniz Şahin Kendirci.
Mutlu ol yeter.
Mutlu ol yeter. Bir tek yüreğim var. Dertlenmiş, sigara yakmış bile. Şoföre birazdan Güllü'den Ödüm Kopuyor şarkısını açtıracağız. Arabesk şarkılara hayranmış ablamız. Şimdi biraz konuştuk.
Evet, bir bindik İbrahim Tatlıses dinliyor.
Orhan Gencebay. Sadece melodisi hoşuma gidiyor diyor. Ben de şimdi şarkı önereceğim birazdan. İnşallah açar. Hi. Maybe you wanna this song. Ödüm kopuyor. Güllü. Güllü. Maybe open this song. You like that. Same İbrahim Tatlıses. Açtırdım. Birazdan Güllü Ödüm Kopuyor şarkısı otobüste yankılanacak.
<laughs> Hem de Kosova'da.
Ödüm kopuyor. Seyahatimiz bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Uçağa bindik.
Daha bitmedi ya. Dur bakayım daha bir inelim.
Aynen daha. İndik indik indik.
İnşallah.
İnşallah bir buçuk saat sonra İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız.
Allah izin verirse.